Evet arkadaşlar, bugün süblimleşme konusundan bir deney yapacağız. Malzemelerimiz bir tane iyot, deney tüpü, mum ve maşa. Elimizin yanmaması için. Şimdi mumumuzun üstüne iyotumuzu koyuyoruz. Şimdi bunu beklediğimizde arkadaşlar bayağı bir bekleyeceğiz. Mor böyle dumanlar çıkacak. Bu arada katıdan gaza geçen maddeler süblimleşmeye uğrar. Buna örnek olarak kuru buz ve naftalini verebiliriz. Şimdi mor dumanların çıkmasını bekliyoruz. Yavaş yavaş çıkacak. İyice tam her yere yayılınca deneyimiz tamamlanacak. Şimdi tekrar çıkmasını bekliyoruz. İyice tam mor dumanlar etrafa yayılınca deneyimiz tamamlanmış olacak. Evet arkadaşlar, çıkmaya başladı. Şöyle üstten gözüküyor. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Evet, çıkıyor. Evet arkadaşlar, deneyimiz bu kadar.